Memleket dediğin insana türküler yazdırmalı. Sevgimiz de gönlümüz de geniştir bizim. Haliyle soframız da geniş olmalı. Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin avenir olmalı.
Selamünaleyküm değerli Yozgat T V izleyicilerimiz, Sorgun Müftülüğümüzün hazırladığı Camilerimizi Tanıyoruz programında Kapaklı Köyü'ndeyiz. Kapaklı Köyü Camii'ni tanıyacağız ve hocamızı tanıyacağız inşallah. Cemaatimiz bize refakat etti. Hepsinden Allah razı olsun. Değerli hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, İsmim Mikail, soy ismim Cember. Çorum Alaca, Gazipaşa Köyü doğumluyum. Ordunya Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi Hafızlık Proje Okulu mezunuyum. Şu anda Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Yozgat Sorgun Kapaklı Köyü İmam Hatiplik görevini devam ettiriyorum.
Daha önce başka bir yerde çalıştınız mı hocam?
Hayır, ilk görev yerim burası.
İlk göreviniz. Ne kadar oldu geleli hocam?
Evet. İki ay falan oldu.
Oo, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Tamam. Hoş bulduk.
Hem köyümüze hem sorgunumuza e, safalar getirdiniz. E, tanıştığımıza memnun olduk. Allah razı olsun.
Ben de çok memnun oldum.
E, malumunuz bu programımız cami tanıtım programı. E, bu e, meyanda sizlere birkaç sorum olacak inşallah.
Buyurun.
E, şimdi hocam bu camimiz kaç yılında yapıldı, tamirat gördü mü? E, bu konuyla ilgili bize bilgi verirseniz seviniriz.
Camimizin inşaatı birinci ayın biri iki bin yılında başlamıştır. Ee, birinci ayın altısı iki bin dört yılında da ibadete açılmıştır. Açıldığı şekliyle duruyordur. Hiçbir şekilde tamirat, tadilat görmemiştir.
Görmemiş.
Evet.
Evet, yani e, içerisinde e, yeni bir cami olarak ibadet devam ediyor.
Evet.
E, caminin banisi kimdir? E, kimler yaptırdı? Dernek mi var efendim? Ya da köy tüzel kişiliği?
Dernek var herhalde.
Camimizi e, İsmail Polat önderliğinde köy halkımız yaptırmıştır.
Hmm.
Emrullah amcamız e, dernek başkanlığı da yapmış, yaptırmıştır, yapmıştır.
Evet.
E, camimizi o şekilde işte köy halkıyla birlikte inşa etmişler.
İnşa etmişler. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Sadakayı cariyeleri olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, şimdi hocam sizden önce bu camide görev yapmış arkadaşlarımızdan hatırlayabildikleriniz var mı?
Hocam e, Dursun Hoca varmış. E, benim pek e, yeni geldiğim için pek, pek bir bilgim olmadı ama e, Nizam Hoca'dan bahsedi- bahsediliyor. E, Dursun Ünlü hocamız bayağı bir görev yapmış. İşte on iki yıl boyunca burada görev yaptığı söyleniyor.
Hmm.
Hani e, sonra e, en son Yusuf Özsoy Hoca'dan bahsediliyor. E, bu şekilde hocalarımız gelmişler.
Evet. Ee, Dursun Ünlü hocamız e, yanlış hatırlamıyorsam şu anda Ankara'da.
Ankara Polatlı'da.
E, Ankara'da evet, e, orada görev yapıyor. E, oradan bütün hocalarımıza sağlık, sıhhat, afiyet
He, he, şeyde, Sincan'da.
Amin.
diliyoruz.
Amin.
Amin.
E, kendilerine görevlerinde başarılar diliyoruz.
İnşallah. Amin.
Hocam e, bir de bu caminin e, biraz önce gördük, e, yıkılmamış bir eski cami var. Yani bu camiyi yaparken yıkmadan yapmışlar.
Evet, vakfa ait. Evet.
Bu camiyle ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
O camiyle ilgili benim pek bir bilgim yok ama e, Emrullah amcamız e, o konuyla ilgili sizi bilgilendirecektir.
Tamam inşallah. Emrullah amca, e, programımıza hoş geldiniz.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
E, bu eski camimizle ilgili, yapımıyla ilgili, içerisinde daha önce görev yapmış hocalarımıza ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii hocam. Ben Kapaklı Köyü'nün, Sorgun kazasının Kapaklı Köyü'ndenim. İsmim Emrullah Demir. Ben çocuğudum, bin dokuz yüz elli yedide oranın inşaatı başladı.
bin dokuz yüz elli yedi.
elli yedide, elli dokuzda bitti, ibadete açıldı.
Evet. Ahşap bir cami.
Ahşap bir cami.
Ahşap cami. Evet.
Ee, Sorgun'un Mahmatlı Köyü'nden e, Tahsin Usta diye bir de e, Duraldaylı Ali vardı usta. Bunlar yaptılar. İçinin işlemesini bir gör.
Evet.
Hocam.
Şey mi, e, yani bir dernek mi kuruldu?
Yok, o zaman dernek yoktu. Ee, Mehmet Kâ, Mehmet Kâ vardı muhtar.
Kim önderlik etti? Hmm. Onun önderliğinde para topladınız köyünüzden, civar köylerden.
Onun önderliğinde. O zaman civar köylere ne gitme yoktu hocam.
Ya toplandı diye.
Hmm.
Bu koyu kalabalığıydı.
Hmm.
İşte karınca kaderince herkes yardım.
Evet. Peki bu, bu eski camide kimler e, görev yaptı? Şimdi hocamın bahsettiği kişiler, e, arkadaşlarımız e, yeni camide görev yapan ki, e,
Evet.
Evet, evet.
hocalarımız. O camide e, belki bin dokuz yüz elli yedi dedin değil mi?
Tur elli yedi.
elli yedi. E, mesela buğday toplayarak
Evet.
Tabii, tabii.
e, camideki hocaların e, ücretinin verildiği dönemler var.
Evet, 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 evet.
Hatırlıyor musunuz bunlardan kimler var?
Şimdi şu durumda kimse yok hocam.
Yani o isimlerini hatırlıyor musunuz?
Yapan görev yapanlar diyor.
Ee,
Görev yapanlar, onları
Görev yapan hocalarımızı.
görev yapan hocalar e, şu Dipidere köyünden Dursun Hoca var idi.
hocalar ha.
Bilin emekli Sorgun'da.
Hmm.
Ondan sonra şey geldi, Tokatlı, o da Dursun Hoca'ydı.
Hmm.
O da bir görev yaptı. Çok iyice hocaları da Allah razı olsun.
Bilal Hoca yapmış, Muhlis Hoca yapmış.
Yanlış anlamam.
Evet, yok estağfurullah.
He, bizim koyun kendi
Ee,
Ee, Allah e,
hocamızın koyun hocaları da yaptı ya.
Hacı Şükrü'ydü, Hacı Bilal'ıydı, Hacı
Hacı Şükrü Hoca, Hoca yapmış hocam, Bilal Hoca yapmış.
onlar daha eski.
Muhlis'ti
O
bu
yapanlar.
hocacığım yıkma.
Camide işte görev yapanlar.
Bilal Avcı hocamız buralı değil mi?
Heh,
Bilal Avcı.
Önceki o bizim köyde okumuş şimdi
buralı.
Burada görev yapmış mı?
Bilal ya.
Yaptı, yaptı. Muhlis Hoca vardı.
Hmm.
Hacı Şükrü vardı.
Ölenleri rahmetle yad edelim.
Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun.
E, hayatta olanlara sağlık, afiyet dileyelim.
Amin, amin, amin.
E, camimize, eski camimize ilgili ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Allah hocam şu durumda ekleyeceğimiz bir şey yok. Orası da aynı dararınca orada da kılıyor namazımızı.
Evet. Evet. Allah kabul etsin.
Bir de orası
Bayanlar okuyor.
Maşallah. Güzel.
Ee, kış günü bir yere gidemiyor, orada mevlüt okutuyor.
Çok güzel.
Yemek veriyor.
Çok güzel.
Ee,
zaten orayı
Ee,
he, he.
vakıflar şey yapmıyor hocam yani.
İzin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar şeyine.
Sandalyesi, masası, altı halı döşeli.
evet. Çok güzel.
Yani çok güzel, uygun yani.
Allah yapanlardan, yaptıranlardan, sebep olanlardan, hayır verenlerden e, razı olsun inşallah.
Yaptı Allah hep. Amin, amin hocam. Allah razı olsun.
Amin. Hocam e, programımıza katıldığınız için, değerli cemaatimiz bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz hocam.
E, çok
hocam bize bu kadar şey verdiğiniz için.
Allah razı olsun hocam.
teşekkür ederiz. Değerli Yozgat T V izleyicilerimiz, Sorgun Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu Camilerimizi Tanıyoruz programında Kapaklı Köyü'nde Kapaklı Köyü camilerini tanıttık ve e, bu camilerde e, daha önce görev yapmış hocalarımızı andık. E, hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.
Memleket dediğin insana türküler yazdırmalı. Sevgimiz de gönlümüz de geniştir bizim. Haliyle soframız da geniş olmalı. Gecelerimiz huzur, günlerimiz neşeyle dolmalı. Yani kısacası ev dediğin avenir olmalı.